Allah Resulü Mekke'ye bir vali atayıp Medine'ye dönecek. Sahabeler diyor ki Resulullah Haşim oğullarından birini atayacak. Ya Zübeyir İbni Avvam'ı atayacak. Ya efendime söyleyelim kendi yakınlarından birini atayacak. Allah Resulü bakın daha bir haftalık iman etmiş. Resulullah'a düşman bir genç. Allah Resulü diyor ki Mekke'nin valisi Attab İbni Esid'dir. O 10.000 kişilik sahabe Semi'na ve ata'na ya Resulallah. Duyduk ve itaat ettik. İtiraz yok. Vallahi şimdi ben düşünüyorum. Ben Resulullah'ın yerinde olsaydım ya kendi yakınlarım var, akrabalarım var. Hani şimdi günümüzde bir müdürlük makamına geliyor, ilk iş olarak akrabalarını işe almaya çalışıyor. Akrabalarını, yakınlarını atamaya çalışıyor. Arvadını, kızını atamaya çalışıyor. Her makamda böyle ha. Yani kızmayın, her makamda böyle. Bakıyorsunuz şeyh vefat etti. Ya Rabbi beni muhafaza et, ağzımdan çıktı. Şeyh vefat etti. Hemen şeyhin torununun torununu o makama atamak istiyor. Kavga çıkıyor ya. Yumruklaşıyorlar. Aman ya Rabbi. Şeyh vefat etti. Şeyhin çocukları kavga ediyor, yumruklaşıyor. Torununun torununu o makama getirmek istiyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öyle değil. Liyakate bakıyor. 19 yaşındaki bir delikanlıyı Mekke'ye vali olarak atıyor. Şimdi biz olsak itiraz eder miyiz, etmez miyiz? Ederdik değil mi orada? Ya Resulallah bir hafta önce iman etti. Ya Resulallah ben size Akaba biatında biat ettim ya. Geldim size ben 12 sene önce biat ettim. Bedir'de yanıdadım, Uhud'da yanıdadım, Hendek'te yanıdadım. Ya Resulallah ben varken bu sahabe demiyor. Vallahi şimdi biz küçük bir dernek yönetiyoruz. İçimizde birbirimizi yiyoruz. Birbirimizi. Niye biliyor musunuz? Bakıyorsun adama bir görev veriyorsun. Kardeş sen bu görevi yap. Zaman geçiyor, o görevden almak istiyorsun. Aman ya Rabbi, Asya bir düşman. Hasiye bir düşman. Bakıyorsun sosyal medyada hakkında yazı yazıyor, sana düşmanlık ediyor. İtiraz. Ama sahabe itirazsız iman. Ya Resulallah sen demişsen saddak ya Resulallah deyip Allah Resulü aleyhissalatu vesselama teslimiyet gösteriyorlar değerli kardeşlerim.